Bir ölçüde bunun anlamı şu: iktidar gücünün denetlenememiş olması. Kuvvetler ayrılığı nedir? Kuvvetler ayrılığı çağdaş demokrasilerin anayasalarında yasama, yargı ve yürütmenin birbirinden ayrı, bağımsız olması. Yani meclisin, iktidarın, yargının bağımsız olacak ve birbirlerini etkileyemeyecekler, kontrol edecekler gerektiğinde. Bugünkü sistemde bizim meclisin, yasamanın yegane kuruluşunun sebebi iktidarı denetlemektir. Ne yazık ki iktidarın başı olan başbakan, cumhurbaşkanı milletvekillerini tayin ettikleri için, seçtikleri için meclis denetim görevini yapamıyor. Yani iktidar denetlenemiyor. Bu denetleme olmadığından dolayı da iktidar gücü denetimsiz kalıyor. Demek ki biz meclisi denetleyebilecek bir duruma getirmemiz lazım. Yargıyı bağımsız hale getirmek lazım. Fakat bu iki yapacağımız tedbir kuvvetler ayrılığını tam sağlamaya yetmiyor.